Geçen bölüm burada kalmıştık. Cesetleri falan yakıp çorbaya çevirip yemiştik. Çorbaya atarken biri seni görür diye çok endişelenme. Gergin görünmediğin sürece kimse şüphelenmez. Kendi kendine mi konuşuyorsun? Evet, ne düşünüyordum ki endişelenmeni söylesem bile umurumda olmazdı. Teşekkür ederim. <laughs> Daha konuşabilir miyim? Hayır. Her şey doğru kayıt, tamam. Bunu direkt dışarıdaki çöp kutusuna fırlatsan sıkıntı olmaz değil mi? İnsan çorbasını aldın. Çöp kutusu burada mı? Aynen. Artık insan çorbasını attın. Anderson. Kemiklerine ne yapacağını çözmez. Şimdilik eşli yerlerini unutmadan hepsini toparlayayım. Plastik torbaları aldın. Yani bunlardan DNA bulabilirler ama et küle döndü ama kemikler duruyor. Kemikleri aldın. Kemikleri plastik torbalara koydun. Eşli despan oldu herhalde. Harbi harbi despan oldu kız. Oğlum kar neredesin? Alt kata mı indin? Ha. Kafataslarından nasıl kurtulacağız? Diğer kemiklerle beraber okyanusa atarız diye düşündüm. Onları yok etmek için okyanusa atacağız cidden. O zaman bütün bu saçmalıkları ne için yaptık? Kes sesini, dişleri olmadığı sürece sorun çıkmamalı. Hangi mantığa göre? Diş kayıtları sanırım. Sanıyorsun, ne güzel. Affet beni kıymetlim. Daha önce hiçbir cesetten kurtulmamıştım. Birinin kimliği sadece kemiklere bakarak bulamayacaklarını umuyorum. Kemikler suda yüzmez mi? Tahta çubuk gibiler. Onları dibe batıracak bir şeyler bulurum. Ne olur ne olmaz. Ebeveynlerin birisinin dişine birini tornavidayla soktun. Bir sürü dişi aldın. Tüm dişi aldın. Şimdi onlardan kurtulmanın bir yolunu bulmalısın. Kafa taşı aldın. Kafa taşı, aynen kafatası aldın. Dişlerden kurtulacağız. Kemikleri ve bir taşla beraber poşete koyacağız ve tamamız, anladım. Dişleri, kemikleri ve taşları hallettiğinde bana haber ver. Sonsuza kadar seninle konuşacağım. Aa, bana girme. Ne olacak merak ediyorum. Hadi. Biliyorum bir şey olacak, eminim. Bir şey olacak işte, biliyorum. Kız artık bana hadi. Göç ya.
Bir şey olmuyor. Şaka yaptım, gel buraya. Tamam yeter yeter. Ben ne yapacağımı unuttum. Yine zor yoldan keşfedeceğim. Ne bok yiyeceğim. Taşları mı? Ne taşı? Taşı nereden? Arka bahçeden. İyi, eşiyle konuşabildiğim iyi olmuş. Taş. Biraz taş al, onları plastik poşetlere koydun. Eşiyle konuşalım. Hallettim işte. Yeteri kadar taş mı almadım? Ne yaptım? Abi sen bir sen bir sen bir sen. Ne yapacağım? Blender'ı mı açacağım gene? Oğlum hallettim işte ya, ne yapayım? Bir saniye, ben başta kaydıma dönmek istiyorum. Dinleyeceğim onu. Hayır hayır. Yükle. Şimdi dönebilir miyiz? Heh. Dinleyeceğim bu sefer. Lan neredesin? Ocak yani bir tık geri düştük ama yapacak bir şey yok. Çorba yatarken birisinin tamam buraları biliyoruz zaten. Ve ben gene okumadım ve ne yapacağım bilmiyorum, Allah kahretsin. Of.
Bunu direkt dışarıdaki çöp kutusuna fırlatsam sıkıntı olmaz değil mi? İnsan çorbasını aldın. Olmaz herhalde. Yani olmadı da zaten. Atalım. Andrews'ın. Kim tam bunları biliyoruz. Plastik torbaları aldın. Cesetleri al. Ne olur ne olmaz, tamam. Ver. Tamam, ver. Dişlerden kurtulacağız. Kemikleri bir taşla beraber poşete koyacağız ve tamamız, anladım. Dişlerden tuvalete mi açacağım lan? Evet. Ha, eşeği de buraya at gitsin ya. Ya bunu nasıl düşünemedim, kafamı sikeyim ya. Şuradan taşları al. Koy plastik poşetlere. İn şuradan aşağıya. Eşli. Sonunda şimdi geriye tek bir bodrumumuzu temizlemek kaldı. Öf, yapmak zorunda mıyız? Evet. Neden daha fazla insanı kurban etmemiz gerekecek? Ne? Neden bunu burada yapalım ki? Burada yaşamayacak mıyız? Sadece kirayı falan ödememiz gerekiyor. Keşke yapabilseydik ama önce sonunda birileri Bayan Grace bayağıdır işe gelmedi diyecek. O zaman kovuluyor, ne olacak ki? Patronun kayıp ilanı verecek kadar umursayacağını sanmıyorum. Ayrıca buradaki insanlarla içi dışı olurlar. Oldular. Komşular burada olmadıklarını fark edecekler. Bir yalan uydururuz, ailemiz yokken evle ilgileniyoruz falan diyebiliriz. Dinle, herkes senin kadar umursamaz değil. Meslektaşları, arkadaşları, bizden başka akrabaları var. Orospular neden sadece birbirleriyle yetinmemişler? Onları sikiştiklerini ima etmedim. Önemsiz, aynı şey. Neyse, hepsi bunlardır. Bayağıdır haber almadım. Birileri yetkileri bana... Pardon. Ve kimi bulacaklar aileleri için kayıp ilanı vermeyen çocuklarını? Polis soracak, siz nasıl hayattınız amına koyayım? Eğer burada kalmak istemiyorsan sadece söyle, istemediğimden değil, sadece kalabileceğimizi düşünmüyorum. En azından kimliklerimizi kullanamaz mıyız? Yeni ve gelişmiş Bay ve Grace olabiliriz. Kendi kimliklerimizle yaşadığımız problemin aynısı olurdu. Yetkililer onları bulmaya çalışırken kimlikleriyle neler yaptığımızı fark ederdi. Öf. Üzgünüm eş, keşke o kadar kolay olsaydı. Neyse, o halde ben bodrumu temizleyeceğim. Neyse bakalım. Onu da ben yapayım zaten. <sighs> Kahretsin, tüm bunlardan sonra rahatlarız diye düşünmüştüm. Neyse, ne bir paspasa ihtiyacım var. Mükemmel paspas, gel buraya.
Temizle temizle temizle. Şunu da temizle. Bunları tekrardan kutuya koymalısın. Evet. Tüm bunları kutuya koydun. Andrew, Andy, gel buraya. Pardon. Her şey tamam, gitmeye hazır mıyız? Sanırım ama bir şey atlayıp atlamadığımızı söylemek hala imkansız. Yakalandığımız bir rüya görmek dışında iki ruh verdim. Yani mantıken en azından iki kez geleceği görebilirim. Biraz kestirip felaketin yaşanıp yaşanmayacağına bakayım mı? Lütfen. Aa. Hadi bakalım. Geleceği görmek için ne yapmak lazım? Yani iblis tam olarak ne dedi? Ne bileyim ben. Hatırlamıyor musun? Öf. Daha siklemenin bir imkanı var mı? Yoksa affedersin beni affedin beni majestelerim, bir iki hafta geçti. Ayrıca siktir git, ailemizin adresini bile hatırlayamadın. Evet, o kesinlikle bunun kadar önemliydi. Bak dedi ki eğer uyurken yanımda bir durursa geleceği gösteren rüyalarım olacak. Son seferkinde cebimdeydi. Peki bu sefer ben tutabilir miyim? Tılsım bana verdi. Belki sen kullanırsan çalışmaz. Denemekten zarar gelmez. Tanrım, söylemek istediğim hiçbir boku anlamıyorsun. Bu hayır demekti. Anlarım, sadece umurumda değil. Bencilce davranmayı kes ve denememe izin ver. Benim tılsımım! Bana ne? Benim o! Paylaşmak diye bir şey var. Bunu nasıl paylaşacağım? Tılsımı oradan ikiye bölmek mi istiyorsun? Bunun iyi bir fikir olduğuna eminim. Hayır, sadece... Aha, kesmeyeceğiz. Öyle değil ama ikimizin aynı anda tutabileceğinden eminim. Belki içimizden biri görür. Nasıl küçük bir şey. Ellerimizin arasında. Vay, ne kadar romantik. Anlamadım. Beraber uyurken ele tutuşmak. Siktir git. <laughs> Tamam, siktir et, iyi geceler. Şaka yaptım, şaka, önemli değil. Gerçi hala sadece benim geleceği göreceğimden eminim. Göreceğiz. Oo. İyi geceler. İyi geceler. <laughs> Yapacağın işi sikeyim, böyle müsteşem bir şey dedikten sonra nasıl uyuyayım? <laughs> Ve annemin öyle terbiyesiz bir şey demesi de yardımcı olmuyor. Ha evet dediğini duydum. Demek duydun yani, aşırı küçük şovun içinde. Suratını gördüm mü aşırı iyiydi. <laughs> Umarım o anda bütün hayatımdan pişmanlık duymuştur. Bizi doğurduğu için pişman olduğuna eminim. O da olur. Eğer bir kereliğine bile bizden pişmanlık duyduysa mutluyum. Andrew. Ne? Hiçbir şey. İyi geceler. Uyuman çok uzun sürmedi. Ne oluyor? Bura nere oğlum? Televizyon açılmıyor. Pembe peluşu aldın. Boktan bir resim.
Bütün bu çöpü kim çizdi? Niye o kadar kabasın ya? Aa, turuncu düştü. Kırmızı pastel boya kırmızıymış. Karıncalamadan başka bir şey yok. Şuradan diyor. Aha. Hadi. Pardon pardon. İnelim şuraya. Bu neymiş? Şuradan diyor. Televizyonun tam karşısına aşağıya git diyor. Ver bakalım. Mavi pastel boyayı aldım. Bunu nereye sokacağım acaba? Hey. Şurada kağıtlarda birinde mi? Beyaz Kürt. Zenci Kürt. Pembe peşi kırmızı pastel boyaları verdin. Anan. Abi sakin ol. Abi sakin olur musun? Pardon. Aa, ne oluyor? Televizyon ve sen birbirinizi izliyorsunuz. Daha önemlisi bölümün ismi Ley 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 ve Yapayalnız Ley Ley. Pembe peluş uyuyor. Tek başına da oturuyor. Al, uyumasın. Baba peluş yerinden kıpırdamıyor. Anne peluş yerinden kıpırdamıyor. Yeşil. Ha, bunlar bizi temsil ediyor. Yeşil Andrew, pembe bir. Ha! Şimdi o zaman yatağa pembe peluşu oturttun. Aynen, ikisi yan yana olacak. Çünkü çocukluklarının hep tek başlarınaydılar. Sarı peluş yerinden kıpırdamıyor. Pembe peluş yerinden kıpırdamıyor. Sarı peluş de Julia garanti. Çorba kaynıyor ama malzemeler eksik. Ceset lazım, doğru, sen de haklısın. Sarı peluşun anlamı demek ki burada Andrew var. Yani aralarına giriyor. Ulan sakin ol, yeşil peluş aldın. Oğlum niye gaza geliyorsun? Yürüsene oğlum. Hangisi? Yeşili. Çapkın gibi görünüyor. Sarı orospu ya, bu Julia değil. Julia'nın en iyi arkadaşı bu. Sarı peluş kilitledin. Hiçbir şey olmadı. Yok lan, bu Julia mı? Anlamadım ki. Çorba kaynamaz, malzemeler eksik. Pembe orospuya al. Kendine niye orospu diyorsun?
İçerisine mor ha. Hiçbir şey olmadı, geri ver. Peluş attım. Belki biraz hüsrün kuruntu. Mor peluş kilitledin. Şimdi ait oldu yani. Mor olan şu Julia'nın en iyi arkadaşıymış. Burada da bir, demek ki malzemeler eksik. Malzeme ne acaba? Analarımızın yanına gideyim. Anne peluşu aldım, baba peluşu aldım. Onları da çorba yapacağız herhalde. Aynen. Doğru, çorba yaptık. Doğru, çorba yaptık. Hani peluşu kazana attın. Dünyadaki en iyi arkadaşın. Onu da kafese koyacağız çünkü Andrew yani iyi ki himayemiz altında resmen. Çok işte çok daha iyi. Bıçak aldın. Çiçek aldın. Abayı yakmış. Çiçek koy. Çiçek koy. Geri alabilir. Ana, neyse yapacak bir şey yok. Güneş. Kalp sonunda kalp buldun sonunda senin canavar. <laughs> Kırılmış bir kalp aldın. Şimdi pembe olan bendim. Eş yani. Yeşil Andrew, sarı da Julia'ydı. Biz kardeş olduğumuz için doğal olarak birbirimizi seviyoruz. Eş tek başına mutlu. Bu ikisi birbirinden ayrılmıştı, o yüzden kırık kalp olması lazım. Bir şekilde bu yolu seçmek aşırı kötü bir fikirmiş gibi geliyor. Yani bir şey olmaz, alışırsın. Aa. Çok fazla anlamam gereken şey varmış gibi hissediyorum. Arkadaşlar. Anahtar var. Anahtarı aldın. Kardeşler. Yeşil peluşu aldın. Herhalde şu standa koyacağım onu. Başka bir yer gelmiyor aklıma. Ne oldu? Arkadaşlar. İkisi de... Aa! Julia'nın yerine şey geldi. Andrew geldi. Neymiş bu? Sınıf arkadaşları. Sadece Ashley ve Andrew oldu. O an Ashley var ya sen.
Eşli ve ne oluyor? Aile. Doğru, aile bunlar. Ulan sağ üsttekine koyamadım. Andrew sigara yakmış. Ne düşünüyorsun? Sana ne? Hadi tek kelime söyle. Sonunda! Sonunda başardım. Sonunda. Sonunda be. Oh be, içim rahatladı. Birbirlerine aşırı derecede yakışıyorlardı zaten, iyi oldu. Küçük düşürücü. Gerçekten mi? Bir dakika önce bir şöyle görünmüyordun. Sanırım tatmin edici demek istedin. Oo, büyük laflar ağzına yakışmıyor. Öyle mi? Daha demin başka bir şey gayet güzel yakıştı. Keşke görebilseydim ne yaşadıklarını. Yani bunu görmek isterdim. <laughs> Aynen, çok küçük. Çok küçük düştün değil mi? Dikkatim kolay dağıldığını biliyorsun. Bayağı vicdanlıymışsın. Ben senden daha iyiyim. Gel buraya cimcime. <laughs> Bir bekle nazikçe, yavaş lan. Rüyan senin ölümünle bitmedi. En azından o kadar iyidir. Peki. Acaba Andrew de görmüş müdür? Bence de görmüş ya. Bence de görmüş. Belki de. Ha siktir, uyanmışsın. Sana da merhaba. Aa evet, günaydın ya da iyi akşamlar, neyse ne. Peki rüyanda öngörü gördün mü? Büyük ihtimal hayır. Cidden mi? O zaman bu tarz rüyaları sık sık görür müsün? Hayır! <laughs> Yani görmüşsün. Geleceğe bak be abiciğim. Böyle bir geleceğimiz olmayacak. Şeytan bize taşak geçiyor. Evet, sadece bu ucuza kaçıp iki tane gelecek görmeye çalıştığımızdan oldu. O yüzden bize sahte bir şey gösterdi. Bu mantıklı olan tek açıklama. Ha, lütfen. Yani o senin tılsımın, belli ki sen haklıydın ve benim kullanmamam gerekiyordu. Aynen aynen, kesin öyledir. Sikerim ha. Evet, belki de yapabilirsin. Siktir git, cidden böyle mi düşünüyorsun? <laughs> Bilmem, sen söyle. Dine seni kes lan, duymak istemiyorum. Daha demin ailemizin cesetlerini sikip attık ama sen sevişmemizi mi sorun ediyorsun? <laughs> Kimse sevişmedi. Ve ikide bir benim sıkıntılı olduğumu söylüyorsun, şaka mı? Andrew çöküşe geçti. Öyle değiliz değil mi? Bilmem. Sadece ben bazenleri öyleymişsin gibi oluyor. Ne? Nasıl? Kıskançsın. Vah vah, o ne? Hüsnü kuruntu mu? Bunu eski sevgilime söyle. Sen de kıskanç değilmişsin gibi davranmayalım. İşte bu hüsnü kuruntu. İmkanı yok, kendine gel. Öf. Sormana gerek yok ama yine de sorayım. Asla işler o noktaya gelmeyecek değil mi sen ve ben? Asla asla demem oğlum, sevişeceğiz biz.
Asla nedir canım Andrew? Siktir lan. <laughs> Komik değil, bunun hakkında şaka yapma. Neden, umutlandın mı? Ya da bir taraflarım mı kalktı? <laughs> Şöyle ya, o seni azdı. Gidiyorum ben. Bye bye. Andrew resmen dedi ki fuck this shit I'm out. Neden bunu bu kadar sorun ettin ki? Birlikte çok daha kötü şeyler yaptık. Doğrusu eninde sonunda olacağını düşünmüştüm. Evet, ben de düşünmüştüm. Hatta umut ediyorum, hatta yaptıracağım imkanım olursa. Neden böylesin, neden böylesin, neden böyle, neden bunu düşündün ki? Ben vay be, hiç beklemiyordun herhalde. Yani evet. Öf, unut bunu, her şeyi unut. Peki ama bu kesinlikle bir gelecekte eninde sonunda karşımıza çıkacak. Sonra rüyanda bir adam boğazlarımızı kesmişti ama hala buradayız. Konu burada kapanmıştır eğer öyle istiyorsan. Andrew yaşananları yok sayıyor ve hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Bak Andrew, karşı çıkma, sevişin. Neyse. Hadi annemi babanı denize atalım. Hadi siktirip gidelim. Lan! Eşli kafanı sikeyim, ne yaptın? Nokta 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 nokta. Senden nefret ediyorum. Benim hatam değil, aptal poşet kendi kendine yırtıldı. Onu da değil, çabuk ol ve topla onları. Hayır. Sadece git. Peki almayıp şuraya gidersem ne olur? Yakalar. Aha. Bu dondurma sen sadece yaz sezonu dışarı, çok iyi bir bilgiydi gerçekten. Ya mecbur bırakıyor. Topla. Tanrı'ya şükür burası saatlerde boş. Vın vın. Tamam, ışığın altında çok durmamaya çalış. Birileri görür falan hoş olmaz. Andrew taş ve kemik dolu poşeti denize attı. Benim poşet yırtıldı, bunların batmasını nasıl sağlayacağız? Bir şey olmaz. O halde senden kesin daha uzağa fırlatabilirim. Bence fırlatamazsın. Öyle mi dersin? Kesinlikle. 3'e kadar saydığımda fırlatıyoruz. 1, 2... Lan! Şuna bak, görünüş göre ben kazandım. Şerefsiz hileci. Hayır, itmenin yasak olduğunu söylemedin. Öyle mi olmuş? O zaman işte hediyenin suratına bir yumruk. Yumruk. Sarılmak, çok teşekkür ederim. Bırak! <laughs> Son zamanlarda biraz garipsin. Artık eğlenceli değil miyim? Daha çok şey gibi. Son zamanlarda iyi uyuyabildin mi? Kavga mı çıkarmaya çalışıyorsun? Ondan bahsetmiyorum genel olarak. İnsomnia'nın kabuslarını falan onları soruyorum. He. Her şey göz önüne alırsak o kadar da kötü değiller, tamam. Beklenmedik bir şekilde gayet iyisin. Benim için mutlu falan olma tabi. <laughs> Andy koca adam olmuş ve artık bana ihtiyacı yok. Andy öldü ve bir şeye ihtiyacı olduğunu sanmıyorum. Öyle olsa bile tılsım da var. Belki kullanmaya izin olan tek kişi sensin. O işi öyle mi? Çok eminim, çok emin değilim ama onu yanında tutabilmem için iyi bir yolu gösterdi. Öyle sanırım. Evet, ne olacağını öğrenemediğimiz için bayağı sinirlendim. Şimdi ne yapacağız? Planlamak zor. Evet, ne yapacağız? Para bize biraz zaman kazandırdı ama hala yeni kimliklere ihtiyacımız var. Gerçekten mi? Arabada yaşasak olmaz mı? Rastgele insanları gasp ederek geçiniriz. Bu uzun süre boyunca yapabileceğimiz bir şey değil. Her şansımızı zorladığımızda yakalama ihtimalimiz artar. O halde sahte kimlikleri alalım. Bazı insanlar bunu yaptığını duymuştum. Bana sahte kimlik satan bir adamı gösterirsen hemen alırım. O ANC kulübünde şüpheli bir yer gibi görünüyor. Belki orada birileri onları satan birini tanıyordur. Büyük ihtimalle bilmiyorlardır. Hemencecik yenilgiyi kabul etme. Gidip bir bakalım. O adamı öldürdüğümüz yerin yakınına gitmek kötü bir fikir. Ayrıca o otel sadece nakitte kalmamızı izin veren tek yerdi. Peki ama arabayı rastgele bir otoparka bırakalım. Çünkü o suikastçının ölümü hakkında bir soruşturma olduğuna eminim. Tamam, her neyse hadi gidelim. Hı? Burada benim mi vardı? Gelecek misin artık? Bir dakika geliyorum. Geliyormuş sigara bitsin. Para ve zaman israfı çok güzel. Aynen, duyduğuma sevindim. Oğlum ne oluyor? İsruh demişti. Seni yakında çağıracağım demişti. Bölüm 2'nin sonu. Oyunu kaydetmek ister misin? Evet. Müştefin ikinci buradan devam edebilirsin.